Gelişmiş ekonomilerin hepsinde olan ama Türkiye'de olmayan bir yapı. K F K, Konut Finansman Kurumu. Bu yapı ne yapacak? K F K Türkiye'deki bütün bu konut finansmanında çalışan bankaların, diğer kuruluşların konut finansmanı enstrümanları toplayan ama bunu standartlaştırılmış ürün olarak içeride ve dışarıdaki yatırımcılara hem sermaye hem de kredi olarak sunan bir kuruluş bu. Yani burada diyelim ki elli bankadan altmış bankadan kullandırdığı krediyi alıyor. Bunların hepsinin arkasında gayrimenkul var. Sağlam bir teminatı olan ve standartlaşmış ve uluslararası piyasalarda ve iç piyasalarda rahatlıkla yatırımcıların güvenerek alacağı standart, kolay anlaşılan finansal enstrümanlar haline getiriyor. Böyle bir kurum ne yapıyor? Bu finansal enstrüman hareketi. Bir de bunun karşısında nakit hareketi var. Nasıl? Bu kurum bu finansal enstrümanları standartlaştırmış ki bunlara varlığa dayalı menkul kıymet deniyor. Konut yani. Ne olacak? Bunları ihraç edip buraya standartlaştırılmış nakit girişi olacak ve bu nakit girişi de tekrar tekrar bankaların nakitini oluşturacak. Şimdi Amerika'da böyle üç tane büyük kuruluş var. Japonya'da bir tane var. Almanya'da var. İngiltere'de var. Yani büyük ekonominin hepsinde var. Bizde yok. Ama artık Türkiye'nin böyle bir kurumu kurması gerekiyor. Ben ta yirmi yedi yaşındayken Amerika'da bu tür kuruluşlara danışmanlık yapan şirkette çalışıyordum. Bu tür kuruluşlara akıl veriyorduk. Şunu yapın, bunu yapın diye. Kamunun öncülüğünde kurulan ama sermaye açısından baktığınızda özel sermayeye de açık bir kurum olacak. Yani isteyen bu kurumdan hisse de alabilecek. Çünkü böyle kurumların yaklaşık böyle yüzde on, on beş, yirmi mertebesinde bir sermaye de ihtiyacı olur. Yani sadece krediyle dönmez. Çekirdek bir sermaye olur. Yani bu kurumun kurulması, çalışmaya başlaması en fazla altı aydır ben söyleyeyim. Maksimum altı ay yani. Ve bunu da iyice anlatırsınız. Şimdi bunu ama hazine dışında yapmak zorundasınız. Ve bu kurum hazineden daha ucuza kaynak temin eder. Çünkü hazine açığa borçlanır. Bu kurum arkasında teminat vardır, arkasında gayrimenkul vardır. Dolayısıyla hazineden daha uygun şartlarda finansman imkanı sağlar böyle bir kurum. altı ayda tıkır tıkır sistem çalışmaya başlar. Bir örnek vereyim. Mesela Amerika'da bu kurumların hacmi yaklaşık milli gelir kadardır. Yani ekonominin büyüklüğü kadar bir ekonomik büyüklüğü de bu kurumlarda vardır. Japonya'da öyledir, İngiltere'de öyledir, Almanya'da öyledir. Türkiye'nin de artık bulunması gereken lig böyle bir kuruma ihtiyaç gösteriyor. Hem olmuş depremler için hem de Allah korusun olacak depremlerden önceki hazırlık için bu kadar büyük konut ihtiyacını ve bunun finansman ihtiyacını başka türlü yapamazsınız. Bunun yolu budur. K F K. Bu tabii şu lüks konut için değil bu. Yani tutup da milyon dolarlık villalar için değil, yalılar için değil. Orta direğin ve düşük gelirli insanların asgari konut ihtiyacını uygun şartlarda finanse edecek kurum bu. Peki. İşte şu kuruma alın, hemen hemen ne kadar sermaye varsa inan bir ayda sermaye toplarsınız. Hiç mesele değil. Kredi falan değil. Sermaye, para yani. Direkt girer.